Ömerciğim, sen hemen ablanı odana götür. Hadi koş.
Sabahleyin kahvaltı etmeden gittiniz. Size şöyle verandaya güzel bir kahvaltı hazırlayayım mı? Havada bahar gibi çok güzel.
Yemeyeceğim, sağ ol.
Hoş geldin oğlum. Kahvaltı etmek ister misin? Aysel bir şeyler hazırlasın.
Söyledim hanımım, istemedi.
Bari bir kahve içsen ha?
Odama çıkıp biraz dinlensem iyi olacak anne.
Sen nasıl istersen.
Ya da bir kahveni alırım Aysel abla.
Peki Levent Bey oğlum.
Hasta mısın?
İyiyim ablacığım, yok bir şeyim. Merak etme sen. Ulviye Hanım, Levent Bey gelmeden ben gitsem iyi olur.
Aa, olur mu hiç kızım? Bu halde nereye gideceksin? Ayakta bile zor duruyorsun ha?
Yok, gerçekten gideyim Ulviye Hanım. Oğlunuz beni burada görürse kıyameti koparır.
Ben Levent'e durumu açıklarım. Sen o konuyu merak etme.
Sakın. Ne olur sakın hiçbir şey söylemeyin ona.
Ay, zaten Levent bu durumu bilmek zorunda değil evladım. Yani tamam sen öyle diyorsan öyle olsun. Ama toparlanmadan seni hiçbir yere bırakmam. Ömerciğim, ablam birazcık hastalandı. Şimdi bizim onu iyileştirmemiz gerek. Hiç kimseye, Levent abine de söylemezsen iyi olur. O zaman ablan çabuk iyileşir. Anlaştık mı? Emir büyük yerden. Hadi yatağa.
Teşekkürler.
Aa, yavrum, aa, sen ateş gibi yanıyorsun. Ay bu böyle olmayacak. Ben hemen gelirim.
Çabuk iyileş.
Merak etme ablacığım. Biraz yatayım kalkacağım.
Anne! Ne oldu, bir sorun mu var?
Ay yok bir şey oğlum, mutfağa gidiyordum. Sen nasılsın nasıl? Yemek de istemedin, durgun gibisin. Uykusuz musun?
Gece pek uyuyamadım. Dinleneceğim şimdi.
Aa, Aslı. Aslı odayı temizliyor.
Çocuk nerede peki?
Mutfaktaydı az önce. Canı bir şey çekmiş. Hadi sen git dinlen. Uykusuz haline daha fazla ayakta kalma.
Ömer.
Hah, geldi mi ilaçlar?
Yaşar anca bulmuş nöbetçi eczane. Ah yavrum.
Perişan oldu ablasının başında. Hayır, odaya götürüp uyutacağım, gelmem diyor.
Çok düşkün ablasına.
Ömer.
Ömer burada kızım.
Abla ben buradayım.
Siz de yoruldunuz hanımım. Biraz gidip dinlenin. Ben kızın yanında kalırım, olmaz mı? Ha?
Bırakmak istemiyorum ama...
Ama hanımım siz de kendinize dikkat etmeniz lazım. Sonra tansiyonunuz çıkıyor biliyorsunuz.
Ömerciğim, hadi gel odamıza gidelim. Senin çok uykun geldi.
Gitmem.
O uyusun, ben getiririm.
Levent hala uyanık mı?
Vallahi ortalarda görmedim hanımım. Herhalde uyuyor.
Ne olur ne olmaz ben bir Levent'e bakayım. Bir şey olursa bana haber ver. Aman dikkatli ol.
Tamam hanımım.
Uykun mu var?
Hadi bakalım. Yemek zamanı.
Niye zahmet ettiniz?
Ne zahmeti kızım. Hastasın sen. İyi besleneceksin ki iyileşesin. İştahım yok deme sakın. Yemezsen ilaçlarını alamazsın.
Ben yedireyim mi?
Olur. Çok güzelmiş.
Kendi hazır.
Olur, sen istersin de ben yemem mi?
Ablam burada diye mi bu mutluluk Ömer Bey?
Git gitmesin.
Ömerciğim hiç merak etme. Ablanı istediğin zaman göreceksin. Ha, Aysel sen miydin?
Ay. Hanımım, Levent Bey'in odasında temizlikten başka değişiklik bir şey yapılacak mı?
Yok yok, sadece temizleyelim. Aman değişiklik falan yapma. Onu sonra konuşuruz.
Siz nasıl uygun görürseniz hanımım, Levent Bey olsun da.
O da mı hasta?
Hasta değil kızım ama yaralı. Daha önce böyle değildi Levent. Konuşkandı, canlıydı, hayat doluydu. Ne zaman ki o büyük olayı yaşadı, sonra çok değişti.
Ne yaşadı ki? Yani ne oldu?
Hadi ısır.
Ablacığım yedim ya demin.
Yine ye.
Aferin Ömerciğim. Sen olmasan ablam bir lokma bile yemeyecekti. Benim biraz işim var, sonra yine gelirim.
Hadi banyoya.
Banyoya temizlik vakti. Yıkayalım güzelce ellerimizi. Haydi banyoya pırıl pırıl olalım. Bembeyaz köpüklerle mis gibi kokalım.
Aa, Levent?
Çocuk arabasını orta yerde bırakmış. Biri üstüne basıp düşebilir.
Uyuyordur, uyandırmayalım şimdi, ver bana. Hadi gel kahvaltımızı yapalım.
Allah'ım sana şükürler olsun.